Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane eski bir seriyle karşınızda nasıl umarım keyifli her zamanki bin kaçınız. Dostlarım yaklaşık tam olarak bir yıldan fazla olmuş. Bir yıl. Bugün böyle bu aralar böyle eski seriye biraz kafaya taktım ama olsun olsun olsun, sevilir sevilir, yenilir izlenir. Bir de like atıp yorum yapılırsa tadından yenmez diyorum. Kanala ilk defa gelse bir de like abone olursa üf diyorum. Neyse. Burada görürsen 12 tane arabayı, tam olayı bilmen için ufak bir özet geçmek gerekirse. Burada görürsen 12 arabayı şuradaki yola koyacağız. Tamam, şu yola koyacağız ve şurada görüyoruz tam 100 ton dostlar, bakın az değil. 100 tonluk arabayla üstünden geçeceğiz. Şimdi üstünden geçtikten sonra eğer araba hala çalışabiliyorsa, yani şuradan şuraya doğru gidebilirse, bak şuraya kadar gidebilirse o araba ikinci tura geçiyor. İkinci tura ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama bakacağız bakacağız. <laughs> Videonun gelişine göre o gider, yani videonun akışına göre değiştirebiliriz onu. Eğer gidemezse zaten eleniyor. Elenen arabaları direkt yok edebiliriz veya olabilir, bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Neyse, ilk olarak neydin lan sen? Adın neydi senin? Passat'la başlıyoruz. Gel kardeşim, Passat Passat. Şu dayıoğlunun 100 tonluk arabanın o kadar çok sesi yüksek ki. O kadar çok bağırıyor ki, o yüzden sadece bunu şey yaptım böyle. Neyse, şimdi bakın şöyle yapacağız. Arabaları böyle geleceğiz, tamam mı? Kafadan şuraya, tam şuraya koyacağım. Tamam bak şu kısma. Buraya koyacağım. Buraya koyduktan sonra arabayı istop edip araba inip gideceğiz. Belaza bineceğiz. Ulan çok uzağa koymuşum lan. <laughs> Dur sen biraz daha öne gel dayıoğlu, gel gel. Gel. Oha oğlum, o kadar büyük ya anasını satayım. Haritada gözükmüyor yani, o kadar büyük yani, o kadar. Haritada gözükmüyor derken yani şey olmuyor yani abi, anlayın artık. Şu şekilde gelsin, tamam mı? Yavaşla kankam. Şu hizadan. Heh. Bakalım ne olacak. Oh my god my friend. Oo, kapak resimlik. 10 numara kapak resimlik alan. Gel kankam gel. Şunu iyice yavaşlatayım. Gel. Yavaş yavaş gel. Gel bakayım. <laughs> Dur şimdi. Oo, alana bak. Uy, çok iyi değil mi? Hadi bakayım. Aha Allah, hadi. Hadi. Ah, araba anası ağladı. Of, paramparça oldu. Allah. <laughs> Gerçek eğlence. Onu satayım. Arabanın içinden geçti adam. Dur dur, nereye gidiyor? Eyvah ko. Dayı ne yaptın sen ya? <laughs> Oğlum adamın anası ağladı lan şaka maka. <laughs> Bir dakika, ben şu kamerayı aslında bir şekil yapsam. F5 miydi lan? Haki'nin kamerası. F5 mi? Anasını satayım, F5 değil. 5 kamerası. Tamam. 5 kamerasına geçiyoruz. 5 mi? 6 mıydı lan? Oğlum yerini unuttum anasını satayım. Dur bir dakika. 5 miydi? Haydi takip 4 3. Oğlum 7 miydi? 7 kamerası mıydı? Yok. 8 kamerası değil. 6 kamerası değil. Agam 5 kamerası değil. Bozduk lan. <laughs> Şaka maka harbi bozduk. Ana harbi bozduk lan. 2 3 4.
Neyse, yapacak bir şey yok. Kamerayı kaybettik. Burada kalsın. Şimdi biz diğer arabaya geri geçelim. İyi kardeş, bakalım çalışacak mı? Passat çalışırsa helal olsun, çalışmazsa zaten bu araba bu halde çalışırsa da helal olsun. Bakın çalışacak mı? Motor çalışıyor, gidiyor mu? Gidemez. Gidiyor lan. Hadi lan. Ama nasıl gidecek? <laughs> Gider mi? Yok kanka. Eyvah ko. <laughs> Gidemedi. Gidiyor, hareket ediyor aslında ya. Hareket ediyorsa birinci tur atlatayım mı ya? Çünkü çok zor aga. Tamam, hareket etti. Az bir şey de olsa hareket etti mi etti. Düz gitse gidecek araba. Şu ESP'yi kapatsak aslında gider ha. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Yani zorlanıyor ama gidiyor. <laughs> Şimdilik buraya alacağım. Tamam, eğer hepsi hareket ederse ona göre şey yapacağım, tamam mı? Gel şimdi buraya gel. Şimdi sıradaki Alfa Romeo. Gel bakayım aslan. Seni de şöyle kafadan koyayım da. Oğlum buraları ne yaptınız lan, her taraf. Her taraf araba parçası oldu arkadaş. Şöyle gel bakayım. Sen de şöyle dur. Teker düz geliyor değil mi? Aynen. Tam tekeri böyle koyayım da uğraştırma sonra. <laughs> Hareket edersen okey. Motoru çalışsın yeter bana. <laughs> Değişik bir seri olacak gibi ya. Bir yıldır yapmadığım için de pek de hani hatırlıyorum desem yalan olur açıkçası. Öyle çok da hatırladım söyleyemem açıkçası bu seriyi. Gel bak şöyle. Tamam. Oh my god my friend. Oo, biraz sıkıntı. Sanki birazcık sıkıntı gibi. Yavaş yavaş gel. <laughs> 100 tonlu araba yiyeceğiz. Anasını 100 ton ne lan? Hadi bakayım. Hadi lan. Aha gitti. Araba gitmiyor lan. Çekmiyor. Aha çekti. Oğlum paramparça oldu var ya. Abo. Ya geri, ya da geri gelme şimdi, haksızlık olmasın. Öbürünü yapmadık. Bunu yaparsak olmaz. Tamam. Kankam. Sen şöyle yerine gel bakayım. Dur, sakin ol. Ve stop et. Arabada in. Lan ne oldu lan sana, çalışacak mı? Araba çalışıyor mu? Çalış. Çalış lan. <laughs> Çalışıyor çalışmıyor. Çalışıyor çalışmıyor. Gazı bıraktığı gibi araba istop edecek mi? İstop ediyor. Çalış. Hadi lan. Az bir şey hareket et yeter. Yok, çalışmıyor ki dostlar. Aha. Çalışmıyor aga. Gitti. Bu gitti aga. Yapacak bir şey yok. Çalışmadı. Olmadı. Olay değildi ya. Neyse şunu şöyle atalım. Bu buraya gelsin. Çalışmayan da buraya atalım. Çalışana oraya atalım. Ayrı gayrı olsun. Alpine. Hadi bakayım aslan aslan. Koca adam. <laughs> Koca adam dedim, arabaya bak. Minicik anası satayım. Şurada yerinde duramıyor anası. Yavaş yavaş geliyor var ya. Bak yavaş yavaş kendini ileri doğru itti bak. Minnoş minnoş geliyor. Minnoş minnoş geliyor. <laughs> Yürü bakayım.
Gaza basıyor, araba çok çığlık atıyormuş gibi bir sesi var. O yüzden sesi kıstım ama inşallah çok da sorun yaratmaz ya. Gel bakayım. Allah. Araba gidiyor. Araba arkası oo gene sağlam çıktı lan bu. Hadi aslan. Arkadayız. Bunun motoru arkada olduğu için belki değişiklik yapabilir diyecektim de. Umursamıyor ki anasını satayım. Koca araba. <laughs> Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Biz alıp yine bir deneyek. Çalışıyor mu? Aa gidiyor. Aa, işte bu ya. Aga bayağı gidiyor. <laughs> Ama yanlış yere gidiyor. Gitsin olsun, gidiyor mu gidiyor. Yeşili seviyor. Bak lastikleri sağlamken gidiyor. Kankam bu 2 puan aldı şu anda. Ben size söyleyeyim. 2 puan. Aralıksız gidebiliyor. Şu bir bak, şu 0 puan, tamam mı? Şuradaki 0 puan. Bu 1 puan, yavaş yavaş gitti ama bu başarılı 2 puan. Şöyle şehrin içinde bir yemek yesin bizde. <laughs> Döner ısmarladım. Döner ayran, ben sana ayran. Hadi bakayım ulan. <laughs> Evet. Aston Martin Muharrem miydi? Muhammed miydi? Muharrem miydi? Neydi ya? Buradan selam olsun kardeşime. Aslan aslan. 2 yıldır adam yazıyor. Bak Muhammed'di ya. Muhammed Muhammed. Muharrem değildi. İnşallah doğru söylemiştim. Aston Martin Muharrem. <laughs> Muhammed Muhammed. Kankam kusura bakma ya. Joel Muhammed yazıyordu ya. Hatırlıyorum sanki öyle bir şeydi. Neyse. Şöyle gel. Anam nereye gittim lan? Ops. Sanki ha yok, tam oturmuş. Oğlum arabanın boyu o kadar yüksek ki. Alttan araba umursamadan gidebiliyor. Gel bakayım. Ops oturt. Araba kaçıyor oğlum. Kaçma lan. Ha? Kaçma. <laughs> Uf nasıl oturdu. Jıt diye araya girdi araba. Araba genişledi anasını satayım. Yukarıdan öyle basılır ki. Tabii ki dostlar bu bir oyun olduğu unutmamak lazım. Burada oyuna yapılan bir mod. Ben de oyuna yapılan modu kendi çapımda mizahi bir şekilde deniyorum. Gerçek bir bağlantısı yoktur. Eğer burada bir arabayı dandik mandik dersen bu oyuna yapılan moddur. Ve abi araba motor kilitlendi yazıyor. Gitmiyor. Araba iptal beyler. Vallahi araba iptal. Harbiden mokoko oldu. Mokoko. <laughs> Gel böyle. Sıradaki araç Audi. Aslan aslan. Hadi bakayım kaplan. Dur şimdi. Oğlum bura ne kadar doldu ya. Malzemeleri toplayın lan şu malzemelerinizi. <laughs> Bu ne oğlum? Önüne gelen buraya malzeme bırakmış. Hayır lan burası malzeme yeri mi? Ha, şöyle atalım.
Tamam şimdi. Şimdi göreceğiz asıl kralı. Kral geliyor. Kral kral kral. Aa bir dakika lan. Onun önü ne güzelmiş lan. Audi A4 önü çok tatlı lan. Sevdim. Sevdim ben bunu. Sevdim seni bir kere. Çıkasın sevmem. Yapıştır bakayım aslan. Oh. İleri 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 ileri. Of. <laughs> Adir motor yalnız sağlam çıktı ha. 100 tonu altında ezilmedi. Vallahi helal olsun sana ha. Harbi helal olsun. Şimdi bakacağız. Ve bu 100 ton altında araba ne hale gelmiş. <laughs> Çalışırsa çalışı da gider mi? ESP'yi kapatacağım. Az bir hareket et, okey. Bir puan alırsın. Kanka motor çalışıyor ve yani ufacık da olsa bir hareket etti mi? Etti. Bir puan verek mi? Ufak hareketten daha fazla da etti. Hatta gidiyor hafiften. Ama bir puanı verdim burada ya. Bir puan alır aga. Bir puan akar. Ama şimdi Passat'la kardeş kardeş oturun burada, tamam mı? Kimseye bir şey söylemeyin ama. <laughs> Size torpil. Dur şimdi. <laughs> Yanlış şeye bastım ya. Ya şurada şeye bastım ya. Windows tuşuna bastım da. Windows tuşuna. <laughs> Windows tuşuna bastım abi. <laughs> Hadi bakayım tuşuna bastım yaz. Tacım isterim de. Ben de bir taç etkinliği yapayım. Özlemişsinizdir taç etkinliği ha. Hadi bakayım bir taç etkinliği yapıştıralım. Yapıştır kardeşim. Sakin sakin şöyle. Oğlum dur lan, dur dur dur. Oğlum frenleyemedim ki ben. Adamı ezmesini gösteremedim. Adem'in arabası gitti. Neyse. Adem'e bomba. <laughs> Direkt geçtik lan. Oğlum araba uzadı anasını satayım. Araba harbi uzadı oğlum. Bu araba kadar uzun değildi ki. Lan ne oldu buna lan? Çalışacak mı? Hadi hareket et. Hareket etmiyor ama vites atıyor. <laughs> Evet gitmiyor. 5. vitese kadar gitti ama araba gitmiyor. O da ayrı bir şey. Şunları şöyle bir toplayalım buraya. Oraya bir topladık sayılır ya. Malzeme ufak da olsa dağılsın. Evet bir araba daha kaybettik. Hareket etmedi. Pestili çıktı. <laughs> Oo BMW. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence bu oyunda en güzel drift yapan arabalardan biri net bu BMW'dir. Gözler açılıyor çünkü. <laughs> Çok güzel şey verebiliyor. Böyle ne bileyim.
Açı vererek gidilebiliyor ya. Belki de bu videoyu paylaştığımda bununla bir video yapmış olurum ya. Shorts veya isteğe özel. İsteğe özel bir şey yapılabilir bununla ya. Yapmışımdır da belki. Bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Benim Samson belli olmaz ha. <laughs> Ama her tarafa istediğim gibi girebiliyorum bu araba. Ne var ya. Bakacağız şimdi nereye girecekler. Gel kardeş şöyle. Aa. Ya bak şöyle bin bakayım Belaz'a. Üf, sese bak ya. Şöyle yavaşlatayım şimdi. Hadi bak. Yavaş yavaş kardeş. Önce şu farları indirelim. Farlar indi. Araba gidiyor. Nereye gidiyorsun lan, gel buraya. Kaçma lan. Ha? Of. <laughs> Esnedi lan araba. <laughs> 100 tondan nereye kaçacaksın oğlum, nereye kaçacaksın? Nereye nereye? Ha köfte. <laughs> Dur bak şimdi araba yanlıyor. Hadi bak şimdi yanlayabilecek mi? Hadi bakayım. <laughs> Öbür türlü herkes yanlar. Bir de böyle yanlamak lazım. Aa. Varkın tarzın olsun, hadi bas bas lan. Ulan ufacık hareket et, okey. Yalnız motor çalışıyor. Bak motor çalışıyor, tamam mı? Orada da motor çalışan vardı. Hareket etmiyor ya. Ufak bir hareket etmesi lazımdı kanka. Kuralımız kural kuraldır. Hiç hareket etmiyor. Ufacık bir hareket etse belki bir puan alırdı ama hiç hareket etmediği için elendim, bizim de değil. <laughs> Eyvah ko. Ulan bu arabayı da bunu nasıl yapacağız lan? <laughs> Ağzımızı burnumuzu kıracaklar. Şuradan şu parça bir toplasak. Güzel olacak. Her taraf tampon mampon. Bu ne oğlum? Far, tampon, paramparça ettiler. Oğlum aha arabanın altına takılan parça bak. O ne? Birinin bir şey takıldı da attım valla. Kardeş şimdi bak sen böyle kalkıyorsun, gaza basınca dönüyorsun falan ama bakacağız şimdi. Ey mi bey yaman, bey mi ey yaman. Yani öyle bir şey işte, ikisinden biri. Sen söyle. <laughs> Şimdi dur bakayım. Oğlum dur lan dur. Arabanın freni tutmadan satın. Vallahi izle arabayı direkt. Çıkıyor mu? Çık. Oha üstüne çıktı. Ezilmedi hala. İyi lan iyi. Oğlum bizim arabanın da motor bozuldu. Bak zorladık. Motor işi aç. Ulan Belaz'ın motoru bozuldu. Vay arkadaş. Vay arkadaş kal orada kal. Dur bakayım ne olacak. Oo. Oo. <clears throat> Kankam bu fazla değil mi ya? Sanki fazla iyi ya. <laughs> Bu ne oğlum? Bu şu anki haliyle çoğu arabadan daha hızlı gidiyor.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Sen nesin ya? Velican. Oğlum bu arabanın hali ne lan? Velican değil mi lan? Bugatti Velican'dı. İnşallah doğrudur ha. <laughs> La la işledir ha. Adam bizi döver. <laughs> Döver. Döver. <laughs> Kalite. Geç. Escalade. Kardeş. Ben arabayı hiç sevmiyorum ya. <laughs> Ben sevmiyorum aga. Bilmiyorum. Sevemedim bir türlü. Çok köşe hatları böyle dik dik gidiyor. O yüzden sevemedim. Kara gözlüm. Seni görünce yapıştır bakayım. Gel bakayım. Ha, gel. Gel dayı gel. Oh. <laughs> Rahatla esas. Yürü lan. Aha harbi çıkamadı lan arabanın üstüne. Oğlum bu kadar zorlanmasaydı lan. Harbi zorlandı lan araba. Oğlum kendine gel. Bir daha olmasın. <laughs> Araba zorladı lan. Çıkamıyordu. Çalış bakayım. Aa çalışmadı. Motor kırıldı. <laughs> Kardeş seni zaten sevmiyorum. Sen yok ol git ya. Eyvah düzeneyi bozduk lan. Ha. Sıralama bozuldu. <laughs> Neyse. Şeriyer. Neyse. <laughs> Ben niye konuşamıyorum lan bugün? Neyse. Buton. <laughs> Düş. Oğlum sen ne yapacaksın sen minnoş? Senin ağzına tükürdü. Aha ayna kırıldı. <laughs> Arabanın aynası kırıldı ya. Tüh be. Şimdi gel bakayım. Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun? Ben sana yapacağımı bilirim. <laughs> İşkence mi? İşkence. Hadi bakayım. Ey mi beyin yaman, bey mi ey yaman? Göreceğiz şimdi ha. Şimdi kaçıyorsa. Es. Ha. Ha. <laughs> Şimdi bakacağız şimdi ne yapacağız. Oo bir de uzağa düşürdük adamı. Anasını satayım. Ta nereye düştük.
Araba çalışacak mı? Çalışmasın bir zahmet ya. Minicik araba üstünde 100 ton geçti arası. <laughs> 100 tonla araba ezdik. Araba pert oldu. Geç. Neydi bu? Cherry. Cherry. Hadi son iki araba kaldı. Bir de Camaro var. Anasını satayım. Yanlayarak gittik ha. Çektiğimiz var oğlum, hayırdır. Atla. Tamam. Gel bakayım. Bas. Oh. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Ezil, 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 ezil. Oh. <laughs> Paramparça. Oha. He. Sıkıntı büyük beyler. Araba takla attı. Salam gibi yapıştı arabaya. Oğlum araba jelibon oldu la. Astır. Araba oyunu bozdu anasını satayım. Dur. Seni silelim kardeş. Sen oyunu bozdun. Bütün düzenimizi ara sağladı. En iyisi sen yok ol. <laughs> İçerik bu şey olmasın. Muhakkak olmasın. <laughs> Onu da silelim de ne olur olmaz aga. Lan ne oluyor? Kararsızlık tespit edilmiş. Hangi arabaymış ya o? Dostlar bir arabada kararsızlık tespit edilmiş. Oyun öyle diyor. O ne ya? <laughs> Bu oyunu o kadar oynadım, ilk defa öyle bir hata aldım. Kararsızlık tespit edildi ne ya? Son araba zaten, dur. Heh. Gidiyor araba valla. Oha. Paramparça bir dakika lan. Oyun çökmeden hızlıca yapacağım son arabayı. Çalış. Motor çalışı da gitmiyor. Ne yapacağız? Gitseydi alacaktık ama yapacak bir şey yok. Evet dostlar. Videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyun çok güzeldi. Bölüm çok güzeldi. Umarım güzel bir destek görür de devamı çekeriz. Birinci iki arabamız var. Hatta Bugatti bence daha iyi. Çünkü adam hızlandı bile. Alpina ikinci güzeldi. Bunlar da güzel yerlerini aldılar. Hadi bakayım. Bugün bu kadar, görüşürüz. Bay bay.